Ve ke'eyyin min nebiyyin qatele ma'ahu ribbiyune kesirun. Nice peygamber var ki kendileriyle beraber birçok erenler çarpıştılar. Fema vehenû lima asabehum fi sebilillah. Allah yolunda başlarına gelenlerden yılmadılar. Ve ma za'ufu, zayıflık göstermediler. Ve mestekânû, boyun eğmediler. Vallahu yuhibbu sabirin. Allah sabredenleri sever. Ve ma kâne kavluhum illa en gâlu. Sadece şöyle diyorlardı. Rabbena gfir lana zunubena ve israfena fi emrina. Rabbimiz bizim günahlarımızı ve işimizde taşkınlığımızı bağışla. Ve sebbit aqdamena. Ayaklarımızı yolunda sabit tut, sağlam tut. Vansurna alel kavmil kafirin. Kafir topluma karşı bize yardım eyle. Fe'atahumullahu sevabet dünya ve husne sevabil ahire. Allah da onlara hem dünya karşılığını hem ahiret karşılığının en güzelini verdi. Vallahu yuhibbul muhsinin. Çünkü Allah güzel davrananları sever.